Trabzonspor'un eski kulüp başkanı Sayın Sadri Şener bizlerle birlikte. Sadri Başkanım, hayırlı bayramlar.
İyi bayramlar hepinize, tüm camiaya bayramınız kutlu olsun.
Başkanım, yine sesiniz bomba gibi geliyor valla.
Buyurun. Öyle mi? Niye, <laughs> niye kısıyorsun ki sesimi? Hep öyle gelir yani.
<laughs>
<laughs>
Tabii e, e, Sayın Başkanım, tüm dünya korona illetiyle e, boğuşuyor.
Buyurun.
Yeni bir düzene e, imza atan yeni bir e, dünya düzenine doğru alışmaya çalışıyoruz.
Evet. Doğru.
Önce süreci nasıl değerlendirdiğinizi bir sorayım. Sonrasında da futbol adamı olarak yine birkaç tane sorum olacak size.
Evet. Koronavirüs sürecinde ben e, koronavirüs sürecinde ben altmış sekiz yaşında olduğum için evdeydim yetmiş beş gün. İşte arada bir çıkıyordum. E, biraz yürüyüş yapıp geliyordum. İşte bu mesela şu anda bize güya serbest ama yürü, yürüme mesafesi diyor. Yürüme mesafesinin kaç metre olduğunu bilmediğimden çıkmadım. Veya öyle bir <laughs> bildirgede bulunmazdan çıkmadım. Bazı şeyler yasakları gevşetme flu oluyor. Ondan <laughs> sonra en iyisi dedim evde oturayım. Hem de sizin sesinizi duydum. Size de bayramlaşmış oldum işte.
Başkanım tabii e, çok önemli bir süreçten geçtiğimizi ifade ediyoruz. Hiç kimsenin beklemediği bir anda dünyanın e, gündeminin ilk sırasına e, yerleşen koronavirüs, tüm dünya bundan etkileniyor.
Evet, evet. Evet. Doğru.
Bazı ülkelerdeki e, federasyonlar liglerini tescil edip e, bu şekilde bir tedbir aldılar. Bazı e, ülkelerde de futbol kaldığı yerden devam ediyor.
Hmm.
Türkiye'de de on iki Haziran e, tarihi verildi. Sizin görüşünüz, ligler oynanmalı mı? Nasıl bir süreç e, yaşanır sizin öngörünüzle beraber? Tabii Anadolu kulüplerinde düşme tehlikesini yaşayan e, bazı takımlar düşme olmasın diye e, çok büyük baskılar yapıyorlar federasyona.
Şimdi bana göre tabii doğru. Doğru.
Sizin bakış açınız nedir?
Hı hı.
Lig lideri Trabzonspor tescil olmalı mı?
Ya ben
E, yoksa kalan sekiz haftada tamamlanmalı mı?
şimdi bir kere sağlık açısından oynanmamalı. Çünkü futbol araya sosyal mesafe koyarak oynanan bir oyun değil. Üst üste alt alta kafaya çıkıyorsun. Bu bir. X bir takım sekiz maçın bir tanesinde diyelim ki malzemecisinde pozitif çıktı. O zaman o takım on dört gün karantinaya alınacak. Dolayısıyla oynayamayacak maçlarını. Böyle bir riskler var esasında. Bence tabii benim kişisel görüşüm Avrupa'ya uyar uymaz. Daha böyle Temmuz veya Ağustos gibi hızlandırılmış bir lig, pazar, çarşamba, pazar, pazar, çarşamba, pazar oynayıp iki haftada bitirmek daha doğru olur gibime geliyor idi. Çünkü herkes eşit şartlarda oynayacak. Ee, aynı form durma. Şimdi de öyle. Herkes eski formunu bulacak mı bulmayacak mı belli değil. Tabii üçüncü bir şey benim de çok hoşuma gider. Böyle tescil edersin ligi. Hayat yeniden başlar. Yani düşme takımlardan düşme kalksın. Ben o takımların bundan sonraki sekiz maçlar normal gitseydi e, yine çok puanlar alacağını zannetmiyor idim. Ama tabii kesin bir şey söyleyemem. E, fakat bu biraz erken oldu gibime geliyor on iki Haziran.
Başkanım şunu da soracağım. Tabii birçok iddia ortaya e, atılıyor. Özellikle e, bazı kulüplerin e, oyuncularının diğer e, yabancı oyunculara, farklı kulüplerdeki yabancı oyuncularla beraber işte oynamayın, böyle bir lobi oluşturalım e, tarzında birçok e, iddia ortaya atıldı. İşte V A R sisteminin eğer on iki Haziran'da ligler başlarsa olmayacağı sosyal mesafe nedeniyle de e, konuşuluyor. Nasıl e, bunun önünü alabilecek, bu kadar e, imtiyazı, bu kadar toleransı, bu kadar garantiyi kulüplere verebilecek federasyon bu noktada?
Verdiğini e, zannetmiyorum. E, ama tabii Nihat Bey'in de işi zor şu anda. E, tabii bunun bir de arka perdesi var. Para işleri var. Tabii yayın işleri var. Bunların da bir baskıları var. Tabii bu koronavirüste sağlıklı olmak tabii çok önemli. Çok dikkat etmek. Ama ekonomi olmadan da sağlığı çözemiyorsun. Ve dünyada bizden daha gelişmiş ülkeler, işte Almanya'sı olsun, İngiltere'si veya Fransa'sı, hepsi bir takım şeylerini açıyor, işte restoranını bilmem ne, çünkü insanların para kazanması lazım. Para kazanmazsa <laughs> koronavirüste nasıl mücadele edeceksin ki, edemezsin. O da bir bölüm. Bence bu tedbir alarak koronavirüste yine her şeyi açmak lazım tedbir alarak. Sporda bu tam olmayabilir çünkü çok yakın temaslı bir spor bu. Ee, Allah korusun yani. Bir, orada bir pozitif pozitif çıkarsa onun altından tabii e, Sağlık Bakanı'nın dediği gibi sorumluluk federasyonu dedi çıktı herhalde, öyle o karşı mı çıktı tam bilmiyorum. Bence biraz daha Ağustos'a doğru kaydırsalar da daha iyi olur diye düşünüyorum. Ama bu arada elindeki futbolcuları, hocaları da efendim
Ağustos diyorsunuz yani en uygun tarihin e, size göre Ağustos olması gerektiği fikrindesiniz. Başkanım tabii ki e,
Temmuz sonrası da hızlandırılmış ama hafta bir haftada üç maç.
haftada üç maç hızlandırılmış tur aslında e, mantıklı olarak da duruyor. Bu noktada tabii bundan sonraki süreç içerisinde her şey ekonomiye dayanıyor Sayın Başkanım. E, kulüplerin zaten birçoğu ekonomik anlamda borç batağındayken bundan sonrası için nasıl bir öngörünüz var?
Tabii canım. Şimdi daha baktılar.
Trabzonspor en şeffaf kulüplerin başında geliyor. Hatta başında şu anda.
Şimdi tabii bu borçların çoğu benim bildiğim kadarıyla diğer çoğu bankalara. E, bankalar bu devirde bir takım şeylere yardım ediyorlar. Tabii rakamlar büyük olduğu için Trabzon'da veya İstanbul'da veya Ankara'da çalıştığım bankanın şube müdürünün yapacağı bir iş değil bu. İşte genel müdüre veya Hazine Bakanı Berat Bey'e gidip bunları mesela aklıma gelen bir yıl ödemesiz, beş yıl vade, yedi yıl vade gibi şeyleri yayıp e, halledilmesi lazım. Yoksa kulüpler para kazanıp bundan sonra hem seyircisiz oynayacaksın. Bu maçlar ben te, yayın kuruluşu olsam vermem. Seyirci yok, bir şey yok, zevk yok. Seyreden olmaz. Ee, o açıdan düşünürsek yani bankalar nezdinde çözmek lazım diye düşünüyorum. Yani yoksa hepsi batar kulüplerin.
Evet. Üç takım arasında, hatta dört takım arasında kıyasıya bir e, şampiyonluk rekabeti olacak. Özellikle Galatasaray Teknik Direktörü'nün koronavirüsün başlangıcında yaptığı açıklamayla sonrasındaki e, açıklama, Beşiktaş cephesinin, e, Fenerbahçe cephesinin yaptıkları açıklamaları nasıl değerlendiriyorsunuz başkanım? Yani yine bir İstanbul e, hegemonyasının e, Anadolu hegemonyasına baş kaldırışı şeklinde bir e, algı yaratılmaya çalışılıyor. Bazı Anadolu takımları da buna adeta çanak tutuyor.
E, olabilir, olur ama sağlık e, sağlık sorunu tabii bu. Yani benim bildiğim kadarıyla Fatih Hoca pek oynama istemiyor bu işi. Rıza da istemiyor Sivas'ın. Yani bunu doğru düşünüyorlar. Çok yani dediğim gibi kenarda malzemecinin yardımcısı koronavirüs olsa takım on dört karantinaya girer. Bu çok enteresan bir risk. Ee, yani bunu oynamak taraftarı bana göre doğru değil. İstanbul hegemonyası pek yani Trabzon'u alt edecek durumda değil bana göre. Dört tane takım yarışıyor ama yani Başakşehir şampiyon olsa bize Türkiye'ye de yazık. Seyircisi yok, bir şey yok. on altı tane mi on yedi tane mi ne seyircisi var. Şey olmuyor, hoş olmuyor. <laughs> Yine alınmasın Göksel ama yani veya seyirci nasıl temin edilir onunla ilgili bir çalışma yapsın. Zaten bundan sonra hangi kulübün ne yapacağını da bilmiyorsun. Form durumları nedir onu bilmiyorsun. Yani çalışmalarını da çok muazzam hırslı geçtiklerini hiç zannetmiyorum. Sonra da bunlar da insan korkarak antrenman yapıyorlar diye düşünüyorum. Hani bundan sonra hayırlısı demekten karar vermişler. İnşallah bir kazası belası bir katlanır. Böyle bir şampiyon oluruz. Mutlu oluruz, keyifli oluruz.
Son olarak mesajınız var mı başkanım camiaya, sizi sevenlere?
Bütün camianı kutluyorum Ramazan bayramını. Esenlikler diliyorum, sağlıklar diliyorum. İnşallah e, bir iki ay sonra da şampiyon olmuş şekilde yine telefonda böyle konuşuruz. Herkese öpüyorum, sevgiler.
Yok yok başkanım, eğer öyle bir şey olursa zaten siz de direkt e, stüdyodaki e, koltuğunuz hazır.
<laughs> Trabzon'a gelirsem gelirim, merak etme.
Tamam, teşekkürler başkanım.
Tamam.
İyi bayramlar tekrar.
Hadi sağ olun. İyi yayınlar.
Size ve ailenize çok çok teşekkür ederim. Bizi kırmadınız.